Zerre. Zerre kadar aklın varsa, zerre kadar vicdanın varsa, zerre kadar günahın varsa, zerre kadar sevabın varsa, her zerrenin bir kıymeti var, her zerrenin bir kıyameti var. Zerreyi bilir misin? Zerrenin sırrına erdin mi? Zerre küçüklerden küçük, zerre ufacık bir tohum gibidir. Lakin kocaman çınarları bağrında saklar. Zerre şemsin bir şuasıdır. Zerre kara bulutların bir damlasıdır. Zerre akla düşen küçücük bir vesvesedir. Zerre kalbine bulaşan ufacık bir sevdanın muştusudur. Zerre kadar aklın varsa dünyayı elinin tersiyle itersin. Zerre kadar vicdanın varsa nefsinin burnunu sürtersin. Zerre kadar günahın varsa ıssız gecelerde Yakup gibi ağlarsın. Zerre kadar sevabın varsa şems kadar iyiliklerin peşinde koşarsın. Zerre küçücüklerden bir küçük, lakin alemindeki tesiri büyük. Zerre bir gözyaşıdır. Zerre bir tebessümdür. Zerre bir bakıştır. Zerre gönülden bir yakarıştır. Zerre bir andır. Zerre peşine düştüğün sevdandır. Zerre kadar iyilik de, zerre kadar kötülük de karşılığını bulacaktır.